Evet Özgür Bey yine işe güce. Oradan köye mi geçeceksin?
Geleceğim akşama ya.
Gel de ben 6.30'da randevum var yine. 2 dakika gider gelirim. Gözlükleri adam. Az bir bak bakayım. Haydi görüşürüz canım. Evet yine eve gitmeden annemlere geldim. Onlardan yine bir söyleşi alayım. Yarın biraz gece uğrayabilirim. Belki yarın ben de köye gideceğim Özgür'le. Duruma göre Eminem'den bir şarkı alalım. Eminem bize şarkı söyleyecekmiş.
Ellerim kadehte, gözüm kapıda, geleceksin diye ödüm kopuyor. Ellerim kadehte, gözüm kapıda, geleceksin diye ödüm kopuyor. Bu perişan yerde beni bu halde, bu perişan yerde beni bu halde göreceksin diye ödüm kopuyor. Göreceksin diye ödüm kopuyor. Dışarıda yağmur var, aldırmıyorum. Masamda resmin var, kaldırmıyorum. Sevdiğin şarkıyı çaldırmıyorum. Duyacaksın diye ödüm kopuyor. Ben böyle değildim inan eskiden. Ürpermezdim böyle ayak sesinden. Belki gelip bana beni yeniden seveceksin diye ödüm kopuyor. Seveceksin diye ödüm kopuyor. Kırdığın kadehte pişmanlığım var. Beni yargılıyor her gün anılar. Korkma durmam burada sabaha kadar. Korkma kalmam burada sabaha kadar. Göreceksin diye ödüm kopuyor. Göreceksin diye ödüm kopuyor. Dışarıda yağmur var, aldırmıyorum. Masamda resmin var, kaldırmıyorum. Sevdiğin şarkıyı çaldırmıyorum. Duyacaksın diye ödüm kopuyor.
Ben böyle değildim inan eskiden, ürpermezdim böyle ayak sesinden.
Ayak sesinde.
Belki gelip bana beni yeniden seveceksin diye ödüm kopuyor. Seveceksin diye ödüm kopuyor.
Emine ağzına sağlık. Bize bir sohbet edelim birazcık.
Ne yapayım? Bugün evdeydim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Merak edene göre. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Sonra şey yapacağız.
Siz nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün evde oturdum biraz.
Allah iyilik versin.
Yani dışarı hiç çıkmadım bugün.
Hava çok sıcaktı, nemli.
Hava da çok sıcak. Yine oturdum, işte yattım, yaslandım.
Güneş gitti ama nem çok.
Dinleniyorum. Evi işini görüyorum. Temizlik yapıyorum. Yemek derken zaman geçiyor zaten. İşte iş olduktan sonra her şey oluyor. Yani zaman da geçiyor. İyi oluyor benim için. Bir hareket, bir şey. Yani dışarı çıkmadım bu ana kadar.
Önemli yapsın.
Çıkmadı. Aslında bir yere gidip de oturmayı isterim. Çok isterim ama annem bir yere gitmiyor oturmaya. Mesela park gibi bir yer.
Yok, parka az bir zaman var.
Say.
Götüreceğim ben sizi, yine götüreceğim.
Herhalde.
Kaleye doğru çıkaracağım.
Herhalde. Öyle bir yerlere gitsek iyi olur aslında.
Aynen aynen.
Hani evde oturmak her zaman da şey değil yani. Biraz gezmen lazım, açılman lazım. Biraz da yani aç.
Bakalım.
Evet yani.
Olmadı ya pazartesi ya da bakalım ben bir şey yapacağım.
Heh.
Sizi kaleye götüreceğim, kaleye.
İnşallah gezeriz yani bu havalara.
Bir tur atarız.
Annem de gider inşallah. Bilmiyorum annemi de gider mi gitmez mi?
Gider canım, niye gitmesin?
Gider besbelli galeye gider galiba annem.
İyice giyinir.
Galeyi sever yani.
Arabayla gidecek, yürüyecek hali yok ya.
Evet, arabayı da gidecek yani.
Aynen. Üstünü başına sıkıca giyinir, oturur.
He, üstünü başında sıkıca giyinir. Yani havalarda üşümezsin galiba herhalde.
Bence de yarın
Yani bence de üşümezsin. Yağmurluymuş yarın mı ne bugün mü ne?
yağarsa gidemeyiz de yağmadan gideriz Allah izin verirse.
Yağmurluymuş. Yağmurluymuş. Pazartesi diyor ki sel olacak diyor, bir şey diyor. Benim televizyonum telefonum.
Uyarısı var da olmadı hava şeyler geçsin de bir yağmur olayı.
He, yağmur varmış galiba. Sel sağanak yağmış demiş.
Çarşamba da zaten açacakmış havalar.
Herhalde çarşambadan sonra açacak.
Çarşamba gideriz veya bakalım.
Pazartesi sel gidecek diyor. Bilmiyorum ben her yer Allah göstermesin, Allah şey yapsın ama sel gidecek de yani biz Allah göstermesin evdeyiz yani sonuçta.
Belki bizim oralara vurmaz. Allah korusun. Yani.
Damla da damlamıyor başımıza.
Ay, şükürler olsun.
Yani evet, Allah'a şükürler olsun yani evdeyiz. Kendimize işte ne yapalım bir şekilde zaman geçiriyoruz yani.
Emine ne yapsın?
Aşağıya iniyorum. Aşağıda oturuyorum annemle. Dün de çarşıya çıktık annemle.
Ay dedi Özgür.
Ötebir alıyoruz. Evet.
Gezdiler geldiler dedi.
Evet, annem beni zorla götürdü. Yani ben gitmek istemiyordum. Hadi gidelim kız, hadi gidelim.
Olsun anacığım da açılsın.
Üstünü giymiş, hazırlanmış, beni bekliyor baktım.
Kadın hep evde kalıyor. Kadın da açılır.
Dedim en sonunda hadi gidelim anne.
Ben bir yere gidemiyorum.
Gidelim dedim.
Ben aşağıda çalışıyorum.
He.
Tabii tabii.
Bak Ama kadın değil ki kendi kendime değil gidip gelirim bak diyor bana sinirine. Diyor ki ben giderim bak diyor.
Sakın da kendi kendine nereye gidiyormuşsun anne?
Sen gitmezsin diyor.
Tövbe estağfurullah.
Karı kendi kendime gideceğim diyor. Ben üstümü giyiniyorum, sen gitmiyorsan ben giderim diyor bana.
Siz geç gittiniz galiba herhalde.
Biz geç gittik.
Ben sizi görmedim çünkü aşağıda.
Biz geç gittik. Senden sonra gittik biz. Biz oturduk aşağıda. Yani muhabbet ettik. Bir şeyler yedik. Kiraz miraz yedik.
İyi. Değişiklik iyidir.
He, değişiklik oldu.
Özgür hiçbir şey istemiyor.
He, yok yemiyor.
Yemiyor, yemez.
Bir şey yemedi o. Sen ne yaptın bugün şeyi benim verdiğim o şey karnıyarığı?
Yedi mi? Birini o yedi, birini ben yedim.
He, iyi. Nasıl olmuş?
Güzel de eline sağlık.
Afiyet olsun. Ben onun etlisini
Dediğim gibi.
Bu seferkini etli yapacağım.
yapacağım şimdi. Kıymalı yapacağım şimdi bunu.
Aferin Eminem biliyor. Bakın bu yemekleri Emine'ye soracaksınız.
Evet.
Güzel biliyor, yapıyor Eminem.
Evet, kıymalı yapacağım. Bir de şöyle bir şey Melek. Bugün dün annemle onun patlıcanı alıyorduk. Gitmiş buruşuk patlıcanları almış. Sağlam patlıcanları da bırakmış geriye.
Niye öyle yaptın kız?
Ne bileyim 7,5 diye, öteki pahalı diye. Adam da dedi ki yani <laughs> 5 milyonluk vereyim sana dedi. Bunun hepsini vereyim sana dedi adam buna. Bu da aldandı. Almaya çalıştı. En sonunda aldı. Eve gelmiş diyor ki ben bunları da almazdım ha deyip geri götür diye bana.
Bakmadan mı geldi yavrum?
Anne dedim neye götüreyim dedim geri dedim sen söyle dedim. Daha alınan şey verilen şey olan şey daha geri verilir mi anne dedim.
Baktın.
Bu yani verilmez dedim.
Doğru yavrum. Doğru.
Bari geri 15 milyon verdik, bir şey vermedik daha doğrusu.
İyi. Çok iyi.
Sağlamına fazla verirdik ama sağlam alsaydık 15 biraz buruşmuş, biraz da küçük yani.
Olsun.
Az az gene küçük he.
Küçük olması iyidir.
Olsun
İşte
Olsun.
küçüktü.
küçük olsun.
Tadı güzeldi. Eline sağlık.
Tadı güzeldi, güzeldi.
Güzel yapmışsın Eminem.
He.
Maşallahım var. Sen bu işi artık çözmüşsün Eminem.
Evet evet. Evet çözdüm yani.
Eminem yapıyor yapıyor.
<laughs> Evet yapayım.
Bakmayın siz.
Yani bir iki becereyim.
Elinden becerikli.
Elimden geleni el
Ben de işte eve gittim.
Yarın gitmesen de kıymalı yaptı sen.
becerim var işte. Ne yapayım?
Dün ben de hazırlık yaptım.
Yarın da gitmese de kıymalı yaptırsaydık Melek. Niye?
Yaparız bir şeyler.
He, gitmeyin.
Sabahın köyde gidecek değilim ya.
Ne zaman gideceksin?
Yaparız. Ben yaparım. Emine gelir alır fırına verirsin.
Evet.
İçini hazırlarım.
O zaman al da git.
Tamam.
Buraya gelirdi sen.
Tamam.
Sen.
Buraya mı? Buraya doğru belki gelemeyebilirim. Niye dersen azıcık yatacağım.
İyi o zaman sana ben gelirim.
Azıcık uzanayım.
Sen giderken götür oradan kıyma.
Erken almaya gelirse beni, kaçta gelirse Anıl'la giderim.
Kıyma sen al onu götür eve. Bir kıyma yaparsın.
Yaparız, yaparız.
Bana telefon açarsın sabahtan.
Evet.
Ben alırım gelip de. Yani.
Ben zaten bu ara biraz süzülmüşüm biraz. <laughs>
Yok zayıfsın sen canım. Bak her şey oluyorsa her şey oluyor.
Olsa ne olacak? Aa, kendime şey oldum iyice.
He. Evet yok yok güzel güzelsin güzel.
Eminem sağ ol yavrum.
Hadi görüşürüz.
Güzel söyle.
Kendine iyi bak. Allah'a ısmarladık. Başınızı şişirdim. Kusura bakmayın. Benim de <laughs> yani konuşmam böyle işte. İdare edin beni böyle.
Olsun bir şey, hiçbir şey değil. Hiç rahatsız etmedi.
Allah razı olsun hepinizden.
Gayet iyisiniz.
Bizi izlediğiniz için güle güle gidin.
Evet anacığım ne yapsın? Beni göreyim mi sıcaklara yüzüm gözüm ne hale geldi. Terden gide gele gide gele aşağı yukarı. Ha? Gözüm dönüyor ama olsun. İyi. Benim kız beni çağıra çağıra bak bak.
Şöyle uykum geliyor.
Benim kız aşağılardan yukarı çıkar. Sürekli beni bekliyor bak aşağıda.
Bir de insan terliği de.
Ama senin abi üstündeki şey yavrum ya.
Gömle, boya gömle sık.
Yakar seni. İnce şeyler nerede? Sen niye böyle oldun?
Ben niye? Ben de
Gömlek gömlek o üstündeki gömlek.
Ne yapsın yani?
Kızım ötebilerini al aşağı in, ben geliyorum.
Sen beni ne yapsın?
Anam yastım uçurmuyor.
Şimdi annem oluyor.
Melek bu çok mu büyük?
Yok iyidir.
Bunu veriyorum sana.
Kızım bir sürü adam var.
Kızım yavaş olur musun? Aşkım. Dur. Dur bir tane. Anne. Aşkım ben bak burada çekim yapmaya çalışıyorum ama. Anne sen konuşabilirsin aşkım. Bakayım.
Dur.
Benim kırmızı var.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Allah iyilik versin. Sağlık versin. Canınıza, çoluğunuza, çocuğunuza. Taş dokundurmasın Allah ayağınıza. Beyninizde kendin götür, kendin getir.
Diyorum demişler ki teyzem gezmeyi istiyor ama gezemiyor ki çoluk çocuk. Herkes çalışıyor demişler. Çalışıyorlar ne yapsın herkes bizim gibi işte. Bize bir yere gidebilir mi?
Evet.
Ha, bir pazarım vardı hayalimde, o da yağıyor. <laughs> Görecek hava iyice çöktü. Yağmur yağmadan eve kaçarım ben şimdi.
Ne yapalım olsun, hepsi de Allah'tan, yağmur da Allah'tan, her şey de Allah'tan. Kuldan bir şey yok. Allah'ım ya Rabbi sizi de bizi de cümlemizi de Allah yaşatsın büyük Allah'ım, büyük Allah'ım kaza bela görsetmesin.
Amin.
Doğru yollarından şaşırmasın Allah'ım. Çocuklarınızı biraz gezdirin. Gezdirin, gezdirin, alın gezdirin biraz. Çocuklar büyüdü diye sizden gitmez.
Tabii işler zor.
Dur.
Haklılar şimdi. Çoğu çalışıyor, ediyor.
Evet, evet.
Nerede? Allah hepsinin yardımcısı olsun.
Amin, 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 amin. Tabii, tabii herkes ekmeğine uğraşıyor. Ne yapsınlar?
Doğru. Allah herkesin yardımcısı olsun değil mi? Oldu bebeğim, çok yormayayım seni. Sen veda ederiz.
Sizi Allah'ıma emanet ettim. Ya Rabbi korusun hepinizi, cemi cümlemizde, hepimizi de Allah korusun. Allah'ın izniyle her taraflarda gelersiniz. Gezersiniz Allah'ımın büyük Allah'ımın izniyle.
Sağlık versin. Ya Rabbim sağlık versin de.
Allah sağlık versin. Allah canınızı sağ etsin.
Anam. Niye vurdun? Niye vurdun? He, ille bana takacak.
Ne?
Tamam bebeğim.
Ne oldu?
Bir şey olmamış.
<laughs> Beni bak.
Neden vurdu? Gel buraya. Şu dumanlı kız.
Ne oldu? Şey,
Otur orada. Otur.
hastalara şifa, ölenlere rahmet etsin Cenab-ı Allah'ım.
Hiç ses çıkmaz. Hiç ses çıkmaz.
Daha böyle bir şeyler görsetmesin Allah'ım.
Yok yok bir şey yok kızım yok. Ne kim vurdu?
Hiç kimselerin de canını yakmasın Allah'ım. Ne olur Allah'ıma yalvarayım ben. Cenab-ı Allah'ıma yalvarayım.
Sağ ol yavrum, ağzına sağlık. Haydi.
Siz de kendinize iyi bakın.
Ay öpmeyeyim ya, öpmeyeyim ya.
Allah'a emanet olun.
Şu tarafı da ayağımı tam
Doğru söyleyemesem de beni şey görün.
Gayet iyisin oğlum.
Ay şu tarafını demiyor.
Gayet iyisin. Anacığım benim.
Sen niye konuşmadın telefonda? Bir zahmet konuşsaydın yani.
İyi günler, iyi akşamlar. Allah iyi günler göstersin.
Hayırlı hafta sonları.
Hayırlı akşam günler göstersin.
Yarın ne de olsa pazar.
Çok kötüsün.
Cenab-ı Allah. Ben de kızıma diyeyim ki, kızıma diyeyim ki ben de yarın köye gideceğim diyeyim.
Ben biraz da evden çekim alırım, yayınlarım.
Ben de diyeyim ki gitme de diyeyim. Kıymalı yaptıralım diyeyim.
Sabah yaptırırız yavrum. Emine gelir 9'da alır benden. Yaptırırız. Geceden hazırlarım.
Çoluğumdan çocuğumdan işte hoşnutum.
Aşağıda ne yaptın?
Allah razı olsun. Hepsinden de iyilik gördüm. Hepsinden de şey gördüm. Cenab-ı Allah şey etmesin.
Allah sana sağlık versin, sana versin.
Allah'ım
Yapma teyze, öyle yapma. Öyle.
Neyse yorma kendini.
dağlar başı bıraktı.
Saçın çok güzel olmuş bak.
Yavrum beni bıraktı. Varsın bıraksın. Acısı beni yaktı.
Seni bırakır mıyım?
Bal yedim pekmez sandım. Ağzımı yakmaz sandım. Güvendim ben meleğime, beni bırakmaz sandım.
Bıraktı mı ki?
Bırakmadım.
Oo. Kızımı bırakır mıyım ben? Ben bırakır mıyım?
Haydi güle güle gidin. Allah'a emanet olun. Güle güle, güle güle. Yanlışımız varsa da özür dilerim.
Gel. Yanıma gel. Az sen de veda et bakayım. Otur şuraya. Hadi bebeğim sen de veda
Otur konuş, konuş.
Bu ne elinde kız?
et.
Elif Su.
Bilmiyorum ki.
O senin neyindi biliyor musun? Çadırının çubuğu.
He, nereden aldın?
Aa,
Küçücük.
Nereden aldın?
şurada buldum.
Bunlar borusu.
Ben de karam.
Konuş Elif Su, konuş.
Boru eskiden çalardık biz.
He.
Eskiden biz bunlarla ne atardık?
Babanın şeyi vardı ya.
Ne diyor? Kağıtlardan dur babaanne annenle vurursun, dikkat et.
Bekle şey yapacağım ben. Ben şey yapacağım ben. Ben
Konuş.
Kağıtlardan yapardık da
de çalacağım.
He.
atardık.
Konuş kızım, konuş.
Bir de şey var.
Ne?
Kağıttan yapıyorlardı, yapraktan.
Yapıyorduk işte, içine koyup da atıyorduk da karşıya.
He. He he.
Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyor anneciğim. Veda ettim.
Çok seviyorum.
Görüşürüz.
Gogil'di onun adı, Gogil.
Kendinize çok iyi bakın.
Hadi güle güle, güle güle.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Büyük Allah'a olduğu zaman yanlarınıza hiçbir şey olmaz. Büyük Allah yanınızda.
Dondurma yermiş Elif Hanımcığım. Suyunu iç ama. Bol bol su iç.